Evet arkadaşlar köye geldik ve bütün köpekler hepsi geldiler. Bizim garibimiz burada ve komşuların köpekleri de geldi şu an. Evet, etrafımızda dolaşıyorlar. Garip, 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 oğlum, garip, garip. Tamam tamam bebeğim, dur dur dur. Evet, geldiler şu an. Tabii ki yemek istiyorlar ve bizi çok özlemiş. Garip.
Alo.
Hadi oğluma yemek ver, yemek ver oğluma.
Oğlum. Oğlum.
Mama ver oğluma.
Garibim.
Çok acıkmış, çok çok çok.
Garibim. Dur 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 dur.
Çok acıkmış oğlum, çok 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 özlemiş bizi, çok.
Garibim. Tamam tamam oğlum, tamam oğlum, tamam.
Garip oğlum, oğlum.
<laughs>
Hadi oğluma mama ver, çok acıkmış oğlum.
Oğlum. Oğlum tamam.
Görüyor musun bak, bu köpek bile bize ne kadar alıştı.
Tamam tamam tamam.
Ay dur yavrum, dur dur dur.
Tamam tamam oğlum.
O da çok alıştı bize ya, bakar mısın? Garip oğlum, acıktın mı oğlum sen? Acıktın mı oğlum sen? Acıktın mı? Kaptan. Kaptan gel gel gel, sen de gel gel. Kaptan gel. Gel kaptan gel. Garip. Garip oğlum. Evet arkadaşlar, hayvanlar bizi görür görmez arabanın sesini tanıdılar ve şu an onlara yiyecek getirdik.
Kedi de orada bak.
Tekir, sen de burada mısın oğlum? Diğer yumuşak küçük etlerden verelim Tekir'e. Garibin yemeğini ver. Çok mu acıktın oğlum sen? Tekir'e küçük etlerden vereceğim. Tekir değil mi o? Tekir değil mi? Şuna da ver, şuna da. Arka tarafa ver, şimdi kavga ederler. Ben elimi yağlamayayım. Sen önce garibe biraz ver, arka tarafı da onlara ver. Kavga etmesinler. Oğlum çok acıkmış benim yakışıklı oğlum. Çok mu acıkmış oğlum? Çok mu acıkmış? Çok acıkmış. Çok çok çok. Hadi gel arka tarafta da bunlara verelim. Kaptan gel oğlum gel. Kaptan korkuyor. Bak kaptana da öbür tarafta verelim. Çok mu acıktınız siz yavrum? Siz çok mu acıktınız? Çok mu? Ölmüşler açlıktan ya. Kaptana da şu tarafta versene. Şu tarafta da kaptana verelim. Gel. Kaptan korkuyor, çekiniyor, gelmiyor.
Hangisi? Köşe ben durdururum.
Hı? O poşeti de oraya dök, kaptan yesin orada. Hadi ye mamanı. Bak burada maman burada. Buna bir tane daha verecek misin?
Yani.
Kaptan gel oğlum. Gel. Gel oğlum sen değil gel. Garip gelmesin. Kaptan acıktın mı oğlum? Sana da vereceğim. Gel gel gel. Gel hadi gel. Hadi gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel al hadi. Hadi ye mamanı. Hadi kaptan küstün mü? Ne yaptın oğlum sen? Hadi gel. Gel mamanı ye bak gel. Gel hadi. Hadi. Hadi ye oğlum hadi. Kaptan hayata küsmüş gibi bir hali var. Ne oldu ona? Çok acıkmış yavrularım. Çok acıkmışlar. Ne bulup ne yesin hayvanlar. Garip sen çok mu acıktın oğlum? Çok mu acıktın oğlum sen? He? Mama yiyorsun şu an. Hiç yüzüme bakmıyorsun ama. Geldi mi kaptan? Karnı tok mu acaba? Almıyor. Arkadaşlar kaptan komşumun köpeği. Ama o da bizi çok seviyor ve biz geldiğimiz zaman aynı şekilde o da koşarak yanımıza geliyor ama şu an mamalarını almıyor. Herhalde karnı tok. Onun sahibi var tabii ki. Hadi al mamanı oğlum hadi. Hadi ye. Evet garip yemeğini yedi ve şu an inanın artık teslim oldu. Beni sevin hareketi bu. Her zaman yapıyor bunu. Yattığı yere inanın ağlamış hayvan. Arkadaşlar gerçekten ağlamış, gözyaşlarını görebiliyorsunuz. Ağlamış resmen, çocuk gibi ağlamış yani. Bizi görünce çok mutlu oldu. Sevinçten ağlıyor inanın. Karnı doydu, yattı ve şu an kendini sevdiriyor. Çocuk gibi teslim oluyor arkadaşlar. Çok üzülüyorum bu hayvanlara ama benim kesinlikle bunları götürüp yani merkezde bakabilecek bir imkanım yok. 3. katta oturuyorum dairede ve bunlara öyle bir müsait bir yerim yok bakmaya. Daha geçen sene Garip'le tanıştık. O zaman daha küçüktü, yavruydu. Yani karnını doyurmadan edemedik. Vicdanımız el vermedi. Doyurduk ve bize çok alıştı. Biz de ona alıştık. Şu an hiçbir işimiz yok köyde. Tamamen bu hayvanlar için geldik arkadaşlar. İnanın bunlar için elimizden geldiğince haftada bir veya iki defa gelmeye çalışıyoruz. Çok üzülüyorum yavrularıma. Diğeri de yine sahipsiz. O da garibin arkadaşı. Ne oldu oğlum? He? Ne oldu? Ne oldu? Yok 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 gelme. O da gariple çok yakın arkadaş. Çok sadece yemek yerken düşman gibi oluyorlar. Çok kavga ediyorlar. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Onun haricinde çok seviyorlar birbirlerini. Hiç ayrılmıyorlar. Bu da terk edilmiş bir köpek. Birileri getirip bizim mahallemize bırakıp gitti. O da bize alıştı.
Evet, garibimin gözyaşını siliyor eşim. İnanın çocuk gibi seviyoruz onu. Ağlıyor yavrum, resmen çocuk gibi ağlamış. Garip oğlum, küstün mü sen bize? Küstün mü? Ama bebeğim geldik işte, geldik. Küsüyor musun sen bize yoksa? He? Tekir ne alemde? Bir de ona bakayım. O da mamasını yemekle meşgul. O köpeklerin içinde durması mümkün değil. İçeride verdik ona. Evet, o da hemen hemen bitirmiş mamasını. Doydun mu oğlum sen küçük oğlum? Doydun mu sen? Tekir. Çok acıkmış yavrum, çok acıkmış. Bak hepsini yemiş neredeyse. Sadece küçük bir parça kalmış. Oğlum da yiyor mamasını. Tekir oğlum. Efendim oğlum. Efendim bebeğim, çok mu acıktın sen? Onların doyduğu zamanki mutluluğu arkadaşlar anlatamam. İnanın anlatamam. Bak ne kadar mutlu oluyor. Geldin mi bebeğim? Yani geldin mi? Burada mısın sen? Bizi mi bekledin sen? He? Oh, oğlumun da karnı doydu. Evet, karnı doydu artık. Şu an keyifli keyifli dolaşıyor. Garip. Garip. Doyduğunu anlamıyor ama bir müddet sonra çok aşırı derecede ağırlık çöküyor. Çok da fazla vermememiz gerekiyor. Ne oldu oğlum? Ne oldu? He? Evet, şu an artık mutlular. Hadi yat oğlum. Yat. Garip yat oğlum. Yat bebeğim, yat yat yat. Garip. Garip, gözyaşlarına kurban olurum ben senin. Garip. Garip, ağlama bebeğim, ağlama ağlama. Ben senin gözyaşlarına kurban olurum oğlum. Garip. Hı? Bu şekilde arkadaşlar. Bu yavrularımız için geliyoruz. İnanın bizim çocuğumuz gibi oldular. Ve doyurduk şu an. Onlar mutlu, biz mutlu. Şimdi biraz size köyümün yeşilliğini biraz göstereyim şöyle. Yazın buralar çok güzel oluyor. Şu an yine de yeşil, kar bitmiş. Geçen hafta gelmiştik. Şurada şu kütüklerin üzerinde kahve içmiştik ve videosunu paylaşmıştım sizlerle, kısa videosunu. Burası arkadaşlar. Köyümün manzarası da bu şekilde. Fındık bahçemiz. Bu şekilde fındık bahçemiz. Ve ağaçlar tamamen yaprağı dökük tabii ki. Kış mevsimi olduğu için. Yazın buralar yemyeşil. Her taraf çok güzel oluyor. Kısmet olursa inşallah o zaman da videosunu çekerim ve sizlerle paylaşırım.
Evet, evimiz bu şekilde, köydeki evimiz. Hayvanlar şu an mutlular, karınları doydu ve yatıyorlar artık. Evet, bu şekilde. Manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? En arkada kaptan, ortada isimsiz köpek. Yani garibin arkadaşı, ismi var mı bilmiyorum. Onu bırakıp gittiler sahipleri. Mahalleye saldılar, gittiler. Ve en önde garip. Garip. Hayvanat bahçesi gibi. Hayvanlar sevildiği yere geliyorlar. Garip. Kime bakıyorsun sen garip? Garip. Sen kime bakıyorsun? Kime bakıyorsun oğlum sen? Tekir de içeride tabii ki. Tekir hala doymadı. Biraz daha mama verdim. Yine yemekle meşgul. O içeriden dışarıya çıkamıyor. Çünkü köpekler malum rahat bırakmıyorlar. Garip yalnız olduğu zaman Tekir'e hiçbir şey yapmıyor. Çok alışkın. Ama diğer köpekler tabii ki de Tekir'e rahat vermiyorlar. Ve Tekir şu an içeride yine mama yemekle meşgul dediğim gibi. Efendim oğlum, hadi ye ye, doymadın mı sen?
Evet arkadaşlar, Tekir yemeğini yedi. Bizi de güzelce karşıladı ve karnı doydu. Artık uykusu geldi. Şimdi uyku zamanı. Yuvasına girdi. Artık uyuyor. İyi uykular canım benim. Hadi iyi uykular.